Arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Herkes atlayacak. Herkesin elytrası var. Atlamaya başlayalım. Ben süzülüyorum. Hop, çıktım. Tamam. PUBG Mobile yazmış. <laughs> Neyse, karanlık biraz etraf. Ha. Sandığa baktım. Evet. Güzel lootlar var. Bu lootlar iyi. Ben tepeye çıkacağım. Tepede ne var çok merak ediyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Çok hızlı olmalıyız çünkü arkadaşlar onlar da inmiştir. Şimdiki silahlarını buluyorlardı. Evet. Çıkıyorum. Yukarıdan bir bakayım. İyi. Tamam. Çıktım. Bir ev gördüm. Tamam, o eve gideceğim. Şuradan çıkalım. Evet. Gidiyorum oraya ben. Tamam arkadaşlar, çıktım. Şuradaki eve bakacağım. Yusuf öldü. Yusuf elendi artık arkadaşlar. Bir daha hiç şey yapamaz. Yusuf elendiği için bir daha gelemeyecek derken arkadaşlar bir silah bulmuşum. Güzel, işime yarar lootlar. Evet. İşime yarar. Uy. Hem de çok işime yarar arkadaşlar. Sniper mermisi. Tamam, yeterli. Hemen şuradan zırhlarımı buldum en azından. Zırh bulmam iyi oldu. Şu Elytra'yı da çıkarayım. Tamam. Silahlarımı öne alsam. Şunu da şöyle yaparsam. Tamam. Şimdiki arkadaşlar da çatışmaya başlayabilirim. Ben şu silahı kullanacağım arkadaşlar. Ve bakalım etrafta kimse var mı? Bakalım burada. Tamam. Evet. Şuradan da alalım. Bana bu kadar bence yeter, artar ya. Şunu M16'yı bırakalım. Bu daha iyi. Tamam.
Biraz ateş ettim arkadaşlar. Görünsün yerim. Ve Yusuf yine elendi. Evet. Evet, bomba attım. Ateşlerim işe yaramıyor sanırım. Yusuf artık atlamasa daha iyi olur. Evet. Yes, güzel. Avantaj. Oy, bana vuruyor. Heh. Bombam işe yaradı. Arkadaşlar, silahımı çektim. Yapıştırdım bombayı. Ve kazanan ben arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.